Bugün size altmış iki seksen dört sayılı yasa, yani Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanunda e, tedbir kararlarından bahsedeceğim. Hakim tarafından verilecek olan koruyucu tedbir kararları mağdura yönelik. Delil ve belge aranmaksızın barınma yerinin sağlanması, geçici maddi yardım yapılması, rehberlik ve danışma hizmeti, geçici koruma altına alma, kreş imkanının sağlanması, iş yerinin değiştirilmesi, ayrı yerleşim yeri belirlenmesi, aile konutu şerhi, kimlik ve diğer bilgi ve belgelerin değiştirilmesi, gizlilik. Ee, arkadaşlar barınma yerinin sağlanması kolluk ve mülki idare amiri tarafından da verilebiliyor. Mülki idare amiri şudur: e, vali, vali yardımcısı, kaymakam, e, hukuk işleri müdürü, kaymakam adayı. E, geçici maddi yardım yapılması mülki idare amiri tarafından da e, verilebiliyor bir karar. Rehberlik ve danışma hizmeti mülki idare amiri tarafından da verilebilir. Geçici koruma altına alma kolluk mülki idare amiri tarafından da verilebilir. Kreş imkanının sağlanması mülki idare amiri tarafından da verilebilir. Önleyici şiddet uygulayana yönelik kararlar. Şiddet tehdidinde veya küçük düşürme içeren söz ve davranışlarda bulunmama kolluk görevlisi, polis, jandarma tarafından da verilebiliyor. Uzaklaştırma ve konutun korunan kişiye tahsisi kolluk görevlisi tarafından da verilebiliyor. Korunan kişinin bulunduğu yere yaklaşmama kolluk görevlisi tarafından da verilebiliyor. Çocukla kişisel ilişki kurulmasının sınırlandırılması bu hakim tarafından veriliyor. Yakınlara, tanıklara ve çocuklara yaklaşmama kolluk görevlisi tarafından da verilebiliyor. Eşyalara zarar vermeme, iletişim araçlarıyla rahatsızlık e, vermeme, silah teslimi, kamu görevi nedeniyle kullanılan silahın teslimi, alkol veya uyuşturucu ya da uyarıcı madde kullanmama ve bağımlılık halinde muayene ve tedavi, teknik yöntemlerle takip hakim tarafından verilebilen tedbir kararları. Şimdi kısaca aile konutu şerhinden de bahsetmek istiyorum. Türk Medeni Kanunu madde yüz doksan dört aile konutu şerhi ile ilgili şöyle demektedir. Eşlerden biri diğer eşin açık rızası bulunmadıkça aile konutu ile ilgili kira sözleşmesini feshedemez, aile konutunu devredemez veya aile konutu üzerindeki hakları sınırlayamaz. Rızayı sağlayamayan veya haklı bir sebep olmadan kendisine rıza verilmeyen eş hakimin müdahalesini isteyebilir. Aile konutu olarak özgürlenen taşınmaz malın maliki olmayan eş, tapu kütüğüne konutla ilgili gerekli şerhin verilmesini tapu müdürlüğünden isteyebilir. Yani e, aile konutu şerhi konusunda eş gerekli rızayı vermezse hakime e, gidip hani ya da adliyeye gidip dava da açabilirsiniz. Hakimin müdahalesini isteyebilirsiniz. E, bu e, olmaksızın tapu müdürlüğünden de direkt olarak istenebiliyor bu e, durum. Aile konutu şerh, aile konutu eşlerden biri e, tarafından kira ile sağlanmışsa sözleşmenin tarafı olmayan eş kiralayana yapacağı bildirimle sözleşmenin tarafı haline gelir ve bildirimde bulunan eş diğeri ile müteselsilen yani birlikte zincirleme sorumlu olur. Ee, arkadaşlar altmış iki seksen dört sayılı yasa, yani Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair e, kanunda e, bu kanuna göre verilen kararlara karşı tefhim yani yüze okunma veya tebliğ tarihinden itibaren iki hafta içinde ilgililer tarafından aile mahkemesine itiraz edilebiliyor.